AutoCAD'i orta düzey biliyorum. Genelde üç D Solid Box'larla kutu mobilya çizimleri yapıyorum. Rhinoceros'ta da aynı SolidWorks S W O T'taki gibi parametrik yapı var mı? Ee, SolidWorks'un SolidWorks O D herhalde o modülünü hiç bilmiyorum ama Rhino'da Grasshopper'la parametrik e, çalışmalar yapabiliyorsunuz. O şekilde söylemiş olayım. Siz muhtemelen panel mobilya çalışıyorsunuz. İşte parametrik olarak belirli ölçüleri sabit tutup bir kısmını çekince geri kalanının ona göre revize olduğu çalışmalar Rhino'da da yapabilirsiniz. SolidWorks'teki sistemi çok iyi bilmediğim için yüzde yüz aynıdır diyemem. Birbirlerine avantajları ya da dezavantajları olabilir Rıdvan Bey. Ama Rhino zaten parametrik çalışılabildiği için son zamanlarda e, bayağı popülerleşti. Yani normal modelleme yapabiliyorsunuz. Artı Grasshopper'la da parametrik Rhino'da da çalışabiliyorsunuz. Bu şekilde cevaplamış olayım.